Herkese merhaba. Biliyorum çok uzun zaman oldu. Bayağı uzun zaman oldu yani. Yeni video ile görüşmek üzere dedikten sonra aylar aylar geçti. Sağ olun, hiç unutmadınız. Yorumlarınızla Instagram'a, Twitter'a, her yere abi yaşıyor musun, öldün mü falan diye mesajlarınızı gördüm. Ölmedim, yaşıyorum. İşler biraz yoğundu. Koşturmaca. Tam böyle esnaf ağzıyla konuşuyorum size. Ee, vakit bulamadım açıkçası. Vakit bulduğum zamanda da böyle tam içime sinen içerik örneklerini de aklıma gelmedi açıkçası. Nasıl bir şey yapacağımı bilemedim. Sonra çok uzun zamandır devam ettiğim ve ta on, on iki yıl önce başladığım bu eğitim konusunda acaba bir şeyler yapabilir miyim diye düşündüm. Ve hani bildiklerimi YouTube üzerinden aktarmaya karar verdim. Bir de böyle bir uzun ara vermişken yeni bir formatta geri dönmek iyi olur diye düşündüm. Çok fazla video izliyoruz. Ee, insanların video talebi var. Bir yandan da üretmek isteyen insanlar var. Benim de işim bu, biliyorsunuz, daha önce anlatmıştım. Ee, YouTube'a içerikler üretiyorum. Yani kendi kanalım değil ama birçok kanal için içerik üretiyoruz. Acaba o içeriklerde kullandığımız kolaylıklar, trikler neler olabilir? Bunları anlatabilirim diye düşündüm kanalda ve ilk videoyla karşınızdayım. Ee, bugün bahsedeceğim konu Premiere. Genellikle Premiere üzerinden gideceğim. Çünkü ya aslında dört tane benim bildiğim hani böyle yaygın olarak kullanılan dört tane büyük e, video düzenleme yazılımı var. Birisi Premiere, e, diğeri Avid, Final Cut, DaVinci. E, bunlar hani farklı farklı yerlerde kullanılıyor. Ama hani ben Premiere kullanıyorum. Tamam, hani zaman zaman çökmeler falan gibi problemleri olduğunu kabul ediyorum ama e, eğer YouTube'a içerik üretiyorsanız, yani ürettiğiniz içerik düz bir film içeriği gibi değil de böyle üzerine bol bol yazıların, ses efektlerinin, e, animasyonların, renklerin falan böyle hareketli video üretiyorsanız Premiere Pro gerçekten e, çok başarılı. Sadece kendi için söylemiyorum çünkü bir Adobe Creative Cloud paketiyle geliyor. İşte bir anda After Effects'e geçebiliyorsunuz, Audition'a geçebiliyorsunuz, birçok şeyi hızlıca yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla Premiere'i tavsiye ediyorum. Ben aktif olarak kullandığım için tavsiye ediyorum. Ee, zaman zaman Premiere'le ilgili böyle trikler anlatacağım. Ee, sizlerin de sormak istediğiniz sorular olursa e, yorumlara yazın. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Hemen e, uzun bir ara verdikten sonra yeni bir video ile giriş yapalım dedim ve yeni bir özellikle giriş yapalım dedim. Premiere e, Pro yirmi ikinci versiyonun içerisine bir özellik geldi. Ee, özelliğin adı Remix Tool. Remix Tool adından da anlaşılacağı gibi müzikler üzerinde kısaltma ve uzatmayı otomatik olarak yapay zeka ile birlikte yapabilen bir araç. Hepimiz yaşıyoruzdur kurgu yapanlar, işte görselleri, videoları dizdikten sonra altına bir müzik çalışmak gerekiyor. Bazen o müzik, işte elimizdeki müzik kısa kalıyor videoya göre. Bazen video uzun kalıyor müziğe göre.
Aslında aynı şeyi mi söyledim acaba? Yapmamız gereken şey işte ne bileyim müziği bir yerlerden kesip onu birazcık daha uzatmak. Ama hani kestiğimiz yerlerin de çok düzgün olması lazım ki dinleyen kişi rahatsız olmasın, atlamalar hissetmesin. Dolayısıyla bu bir problem değildi. Uğraştırıyordu biraz ama artık çok kolay bir şekilde çözülüyor. Bakalım nasıl oluyor görelim. Premiere Pro yirmi ikinci versiyonla birlikte dediğim gibi Remix Tool geldi. Şöyle elimde beş altı tane videonun olduğu doğal görüntüler var. Şimdi hemen gene project'imde olan bir müziği indiriyorum. Şöyle içerisinde müzik var. Şöyle bir müzik. Müziğim yaklaşık iki nokta iki dakika yedi saniye falan. Yani şimdi bunu böyle kullanmak için ne bileyim şuralardan gelip böyle kesip, e, sonra aralarını kaldırıp şöyle güzel bir yere ayarlayabilirim. Tam işte şu geçiş noktasının rahatsız etmeyeceği şekilde bir tempoda olmalı. Ama dediğim gibi Premiere Pro bunu yapay zekayla çok ileri bir noktaya taşıdı. Şurası yaklaşık şöyle bir dakika falan, e, videomun bulunduğu yer. Videomun bitmesini istediğim yer. Seçili haldeyken müziğim, hemen Window paneline gidiyorum. Kapalıysa siz buradan açabilirsiniz. Essential Sound tıklıyorum ve Music başlığına tıklıyorum. Açıldığı zaman Duration bölümü var. Burada Checkout seçili değil. Seçiyorum ve bir anda analiz ediyor klibimi. Yani müziğimi, özür dilerim, analiz etti. Şu an iki dakika yedi saniyelik bir müziğin var diyor. Bunu ben bir dakikaya indirmek istiyorum. bir dakikaya indirmek istiyorum. Şöyle. Evet. İnanılmaz. Şak diye oturdu. Normalde artı eksi beş saniye şeyi veriyor. Hani müziği oturtabilmek için tolerans istiyor. Hani elli beş saniye de olabilir, bir dakika beş saniye de olabilir ama burada cuk oturdu. Şöyle geliyor hemen ve müthiş bir şekilde bitiyor. Ve şurada zikzaklara dikkat edersek nerelerden kesildiğini görebiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yerden kesilmiş. Ee, ve hiç rahatsız etmiyor. Bakın. Hiç kesilmiş gibi değil. Yani benden başarılı, çok net söylüyorum yani. Yani ben çok uğraşıyordum düzgün yeri yakalayabilmek için. Ee, bu kadar basit aslında. Bitti tool bu kadar yani. Ee, şurada birkaç ayarı daha var. Segment. Şunların hepsi her biri birer segment. E, altıya yediye bölmüş. Segment sayısını arttırabiliriz. Yani daha fazla böl veya çok az böl. Yani içerisinden farklı farklı yerlerden birçok müzik kullanma. Pardon, ya da şöyle de olabilir. Pa- aynı parçayı birkaç kere de girebilir. Bana mümkün olduğunca bütün tut diyebiliriz. O yüzden şöyle segmenti azaltırsam canlı olarak değişiyor bakın. Sadece tek yerden kesti.
Bütün müzik devam ediyor. Bir yerden parça aldı, bir yerden daha aldı, birleştirdi. Başını ve sonunu aldı, tak bir yerden kesti. Aslında genelde benim yaptığım bu. Bayağı az segmentle çalışıyormuşum yani. Şimdi bunu arttırıyorum. Mesela daha fazla segment. Zaten maksimuma yakın yapmış. Default'ta bırakıyorum. Diğeri variation. Hani e, azaltınca melodik, arttırınca harmonik yapıyor. E, açıkçası tam müzik konusunda derin bir bilgi sahibi değilim ama benim anladığımı söyleyeyim. Harmonik arttırdığımız zaman e, daha fazla böyle vuruşların arttığı ve böyle ne bileyim görsel geçişlerle video olacaksa onları daha sık kullanabilme şansı tanıyor bize. Daha inişlerin çıkışların olduğu. Melodik daha böyle e, nasıl diyeyim, daha alt müzik, yani background müzik olabilecek şekilde yer almasını sağlıyor. Daha sakin arttırıyorum variation'ı. Bakın daha güçlü müzikleri seçti içerisinden. Şu dalgalardan görebiliyorsunuz. Hemen değiştiriyorum. Azaldı ve arttı. Bu kadar basit. Buradan sadece iki ayarı var. Seçiyoruz ve bitiriyoruz. Bir örnek daha, aynı örnekten gitti, gidecek olursak daha kısaltılmış versiyonu var. Mesela en çok kullandığım şey videoyu story, yani Instagram story boyutuna küçültmek. Bunu yapabiliyor muyuz acaba? Hemen geliyorum, aynı müziği indiriyorum. Müzik iki dakika yedi saniye. Bu sefer buradan yapmayacağım. Hatta burayı kapatayım. Bir şey göstermek için de kapatıyorum. Kapattım şu an. Hemen Tools paneline geliyorum. Basılı tutuyorum ve burada Remix Tool var. İşte yeni gelen araç. Remix Tool'u seçiyorum. Müziğimi seçtim ve direkt sanki Stretch Tool kullanır gibi kısaltıyorum ve otomatik olarak o benim için hallediyor ve otomatik olarak paneli de gene açtı. Şu an on beş saniyelik müthiş güzel oldu. Daha az segmentle yapsın isteyebilirim. Gene aynı seçenekler burada da geçerli. Şöyle daha az segmentle yapsın. Müthiş bir özellik. Paylaşmak istedim. Umarım sizin için faydalı olur. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Yine böyle trick videolarından bahsedeceğim. Söylediğim gibi yorum olarak aklınıza takılan bir şeyi sorabilirsiniz. Bildiğim bir şeyse mutlaka cevaplarım diye umut ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.